Yapacağız bugün. Kardeşimle bomba oyunu oynayacağız. Biz başlayak. Sen al bunu. Tamam. Öldüm ki ben ya. Tamam, şimdi biraz ciddi olalım arkadaşlar. Tamam. Trollüyor ya. Neyse kardeşim T T T T. Bilmiyorum onun nerede olduğunu ama yukarılarda birileri var. Kardeşim olabilir. Tamam, geçtim. Lan. Şunu alsın biri. Sen al bro. Atladı gitti ya. Neyse. Yine mi ya? Alsana. Alın. Alın bombayı. Bana verme. Hepimiz öldük.
Abi sen bir şey yazmıştın ya abim benim.
Ha, gördüm gördüm.
Ya şarjımı niye izinsiz takıyorsun?
Takabilir miyim? Videodayız.
Çişim geldi.
Tamam arkadaşlar, sen yap şimdi. Şimdi arkadaşlar köprüye geldim de fazla trollüyorum var.
Abi.
Şimdi arkadaşlar. Blok niye orada yok ya?
Tamam, tak hadi.
Tamam.
Ben geldim. Burası bir şey kokuyor. Ne yaptın yine? Nereye?
Şu hiçbir şey. Yani şuradan çıkabilir.
Tamam ya çıkalım. Şimdi bak burası hallet. Şu adamı yapacağım.
Tam da fazla tur oynayan var orada da.
He tamam geçtim geçtim bunu geçtim.
Hı, ben de geçtim.
Bir
Neyse arkadaşlar ben buraya geçmiştim. Dün de. Dün de ne? Dün. Dün geçtim işte. Sen de gelsene bro.
Kurabiyeyi bekliyor orada.
Bekliyorum seni, gel.
Kendim aşağı düşüyorum ya. Bomba bana. Bir toppa. Bir toppa.
Neyse arkadaşlar burada fazla can yiyor.
He. Oo, zor yaptım, zor yaptım. Yemin ederim zor yaptım.
Bağırmasan yok mu?
Şurada dolaşalım.
Bağırma oğlum. Videodayız, bağırma. Tamam arkadaşlar güzel güzel geçiyor. Sen hangi renkte? Şimdi durduk yere niye bomba bana geliyor? Kim verdi bunu bana?
Bana da verdim, ben birisine verdim o. Trip bir toppa.
Tamam.
Trip bir trip bir top.
Daha zamanımız var.
Ha. Bombayı bana verebilirsin.
Oğlum bomba nasıl bende oluyor lan son saniyede?
Sen vermiştin demek.
Duvardan yapacaktım ama yapamadım.
Ben yapayım mı?
Yok. Tamam yap hadi.
Trip bir toppa. Ama böyle oluyor. Bak. Bu böyle oluyor. Trip bir top. Ama bu şey olur abi. Böyle.
Telefon ters tutuyor. Telefonu ters tutuyor.
Yok oyun.
Şimdi arkadaşlar onu ben de yapamıyorum da.
Bak bu hala böyle oluyor.
Heh, ne oluyor?
Yok.
Göster. Tam ne?
Anlamıyorsun ya bak.
Şöyle mi? Onu mu yapacağım?
Tamam.
Tamam.
Ya o.
Kilde basacaksın şöyle şöyle. Hayır, öyle değil.
Tamam tamam.
Şöyle şöyle değil. Şöyle yan yan.
Ya bomba ben de niye oluyor ya? Ha. He tamam. Yok oldu bomba. 6 bomba 5 4 3 2 1 da. Hayır ya. Oh! Kıza bombayı ver.
Bağırmasan birazcık.
Tamam.
Bugün döner yiyeceğiz. Şaka.
Ya ben bu oyunda yemin ederim çıkacağım. Bak.
Tam çık istiyorsan. Hop tamam geç. Oraya gitme, orada trolleyen var.
Bak ben buraya. Bobby sana çekiyor. Bobby bana verme, bana verme, bana verme, bana ver.
Ben sana vermedim, ben kıza verdim.
Ya. Top birisine verdim, bana verme sakın.
Al şu kız.
No. Ha, tam buraya geçtim.
Sonra ben de geçtim, tamam gel.
İnşallah baba sen olmaz. Yoksa aşağı.
Yoksa seni takip ederim. Ya buralar basit ya.
Hayır. Bir beklesene ama. Biri beklesene ya bak.
Tam bekliyorum, gel.
Trip bir toppa. Trip bir.
Gel hadi bekliyorum.
Trip bir top.
Aşağı düşeyim deme de.
Ya!
Ne oldu? Aşağı mı düştün?
Aha. İnşallah bomba. Ben de olur. Yok sen de olur.
Aşağı atlarım, ben de bulurum seni.
Ben de parkur yaparım.
Ding dang guli guli guli.
Bak baba sırsa gidiyor.
Gelemez.
Bakalım sen de mi yoksa?
İlk defa buralara geldim ben.
Bir dava. Yok.
Şaka. Ben dün de gelmiştim buralara. Bomba bir kişide patladı.
O da ki Lobide ismi yazıyor mu? Hop.
Al işte. Geldik en zor şeyine.
Yaparım ben burayı. Tek yaparım.
Hayır ya. Of of. Sen öyle tek de yaparım deyince benim aklım şaştı.
Hadi. Şimdi
Tamam sus, bekle, videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Buralar çok zor, sen biliyor musun? Zor değil. Sadece yürüyeceğim ve zıplayacağım.
Tekte yaparım ben burayı.
Aa sen burayı biliyor musun? Ben bilmiyorum.
Aa, en güzel yer ya.
Oo, burası biraz zor. Tamam geçtim. Şimdi burası dünyanın en zor kısmı olduğu için interneti kapatacağım burada.
Hoppa.
Neyse interneti kapatmayak arkadaşlar.
Nedir?
Dünkü gibi şey oluyor sonra.
Oyunlar bizi atıyor.
He.
Trip bir toppa.
Aa geldik buranın kalınlığına.
Ha!
Bağırma lan, kulağım şişti.
Özür dilerim.
Aa, niye ben?
Baba ben de.
Niye?
Şimdi hızlıca birisine vereceğim.
Hayır.
Sen verebilir misin?
Bir dakika lan, süre gidince 3 3. Ya uf uf ya.
Ya şansıma adama verdim şans.
Lan ne güzel turuncuya geldim ama niye direkt bende oluyor ya? Dur bari ölmeden önce son anlarımı.
Ne güzeldi. Turuncu.
Lan ne güzel geçiyor mu? Ana! Bitirdim lan. Bitirdim lan oyunu. Ha, buralar normal. Şimdiye kadar ben geçmiştim ama. Hakkımı helal etmiyor.
<laughs> İptal. Ha,
Etmiyor.
edeceksin.
Sağ basmam ki düğmeye ben geçersen.
Ben de basmıyorum sana. Aa, şöyle düştüm.
Hadi gel gelebilirsen. Hadi.
Hadi ben de senin çaldığımı çıkartırım. Hadi gel.
Tamam, tamam. İnşallah. Tamam, oyunu güzelce bitirdim ben. Çok güzel bitirdim.
Aa, hayır 8 ya bu. Bomba 2 verdiyse. Ha tamam, adama verdim. Bomba karakterine verdim. Trip bir topla. Trip bir topla.
Bak.
Oh tamam, ben buradayım abi.
Uçan halı çok pahalı.
1500 TL.
1500 bile geçmiyor.
1500 milyon 999 milyon.
Bana lütfen bas.
Dur dur tamam, geç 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 geç. Hop.
Ay yapma. Niye yapıyorsun? Yaptın mı?
Trip bir topla.
Niye yaptın?
Trip bir top.
Niye yaptın?
Aa şurada.
Dur, niye yaptın söyle. Bombayı sana vereceğim.
Tamam ver. Ben parkurda şimdi sana o yere kadar. 90 yere kadar. Aa, ne can sürücü dede.
Arkadaşlıktan atıyorum oyundan çıkıyorum.
Hadi benden de giremezsin. Ya bombayı kız bana verdi ya. Ha, tamam ona verdim.
Aa, niye yaptın ki? Ben de gelecektim. Ben olsam sana yapmazdım böyle.
Ha bir iki yapmadı beni.
Ya yalancı ya. Sen yalan ne yiyeyim?
<laughs> Kız bomba var tamam.
Neyse arkadaşlar, bize ihanet etti. Görüyorsunuz. Bir daha onu sevmeyin.
Arkadaşlar onu da sevin.
Ya ben ne alaka ya?
O sizin ismini ise yalan söyledi.
Ya aynen.
İsmi asıl Ahmet'ti.
Ha aynen aynen.
Sana bakmayın.
Aynen.
<laughs> Trip bir topla. Sıralarla. Sen buraya geçtin mi? Sıralarla. Aşağı düştü. Adına sevindim.
İnşallah bomba sen olur da sen de patlar. Sen bana veremezsin. Ben daha o yere kadar sen 1500 milyon bir saat. Öyle olur. Oyunu bitiremeye tam sırası. Maviler değil bu ama.
Pembeyi de geçmen lazım.
Geçeriz sen oraya sıkı
Çok ön yargılısın.
Hoppala. Bir tamamen kardeşim oyunlardan maviye geçtim.
Oyunun sonunda öleceksin zaten. Neyse arkadaşlar, ben güzel güzel geçiyorum.
Göçme daha iyi.
Zaten öleceksin şimdi.
Bu makine kimde patlayacak? Bu makine patlayacak. Gel gel. Hoppa. Neymiş? Neymiş oğlum? Kızım sabah hareketini yapıyor. Bak buraya bak, burada kimden varmış.
Ya hayır, yapma ya. Geçeyim ben.
Tamam Kız yapıyor. Yemin ederim ben yapmayacağım. Kız ya bak yapma, şuraya yazayım. Yap. Dur abi sen daha geçme. Yapma kız.
Tamam oğlum.
Ben ona dedim. Yapma. Ne diyor? Ne diyor lan?
Arapça yazıyor. Yine beni trolleyecek o.
Ya yapma çocuk. He tamam geç gel.
Adama ver. Adama lütfen ver.
Kız Arapça yazdığı için ona yapma.
Lütfen ona ver. Hadi yaparsın. Yap.
Yaptım.
Tamam, hızlıca gel yanıma.
Ah.
Borey Kambal abi gel.
Boray bana 6500.
Milyon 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 milyon. Öldü mü? Hayır, ölme. Ölme deme. Sakın ölme. Ben mi yaptım? Yoksa kendim mi? Ya ama yine mi?
Ben oyuna çıkıyorum ya.
Ya sevmedim ben bunu.
Hep bombayı zaten bana veriyor. Ölüyorum, patlıyorum.
Ben de.
Bana kadar bana. Bana kadar can can.
Neyse arkadaşlar, video bu kadar da sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere, görüşürüz.